Avrupa ülkeleri İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bir araya geliyorlar ve e, bilime çok önem verdikleri için ilk yaptıkları şey ortak bir bilim konseyi kurmak. Avrupa Konseyi'nden daha önce burası. Yani ilk konsey burası. Adın, adı Avrupa Nükleer Araştırma Konseyi çünkü o yıllarda bin dokuz yüz ellilerde e, ancak atomun çekirdeğine kadar inceleyebiliyorlardı. Ya da çekirdeğin içinde de proton ve nötronlar biliniyordu ama daha temel parçacıkların hepsi anlaşılmamıştı. O yüzden adı Nükleer Araştırma Konseyi. Ama şimdiki modern adı Avrupa Parçacık Fiziği Laboratuvarı. Yani çünkü artık çekirdeğin içindeki protonların içindeki kuarkları da biliyoruz. İşte bir standart modelimiz var. Evrendeki temel yapı taşlarını biliyoruz. Bunlar hakkında hiç bilginiz var mı? Kısaca anlatayım mı? Yani kuarklar, leptonlar. Temel parçacık dediğimiz zaman biz hani e, bölünemez, onun için kendi başına var olan parçacıkları kastediyoruz. Mesela atom lafı da bölünemez anlamına geliyor değil mi? Yunanca'da işte Demokritosların iki bin beş yüz yıl önce ortaya attığı bir fikir. Ee, maddeyi sonsuza kadar bölemezsiniz. Bir yerde bölünemeyen bir kısmı kalır. Ona atom demişler. Ama şimdi atom aslında bölünebiliyor içinde. Tabii biliyorsunuz çekirdek var, etrafında elektronlar var. Elektron örneğin temel parçacık. E, iki tip temel parçacık var. Leptonlar ve kuarklar. Elektron, lepton cinsi bir temel parçacık. Altı tane lep, lepton var, altı tane kuark var. Temel yapı taşları bunlar evrenin. E, ne ediyor? Etti on iki, <clears throat> yirmi dört, bunların karşı parçacıkları da var. yirmi dört parçacık, bir de Higgs parçacığı var, yirmi beş. Evrendeki temel yapı taşı <clears throat> bu yirmi beş parçacık üstüne kurulu. Bir de bu parçacıkların aralarındaki kuvvet sağlayan parçacıklar var. Neyse çok detayına girmeyeyim. Ancak çeşit temel parçacıklar var. İşte bütün bunları anlamak tabii bir yüz yıldan daha fazla süren çok araştırmalara dayanıyor. Şimdi detaylı göreceksiniz Atlas deneyinde. Ee, <coughs> çok yüksek enerjilere çıkıyor diyoruz. Dünyanın en yüksek enerjilerine. Ama bizim ölçülerimizde bir sivrisineğin kanat çırpışı var. Yani yüksek enerji deyince aklınıza şey gelmesin. Ama tabii ilk hızlandırıcı olduğu için enerjisi çok yüksek değil. altı yüz M E V. Hani e, enerji eşittir kütle dedik ya, biz şimdi kütleyi enerji cinsinden ölçüyoruz. Elektron volt birimi. Bu bir elektronun bir voltta kazandığı kinetik enerji. Mesela protonun kütlesi bir milyar elektron volt. Ama burada altı yüz milyon elektrovolta kadar hızlanıyor. Yani kütlesinden daha düşük bir enerjiye kadar hızlandırabiliyoruz burada. Ama L S D'de Bu protonların kütlesinin yetmiş bin katı kadar hızlanma diyoruz. Tera elektron.
Kavramak umuduyla yüksek enerji ve yoğunlukla çalışmaya devam edecek.
I think that the curiosity and the need to do research is inside our our is a part of our humanity. So there will be always a CERN. So there will be CERN in the future.
Avrupa bilimi için bir öngörü olarak başlayan şey, büyüyerek küresel bilimsel ve teknolojik işbirlikleri için eşsiz bir modele dönüştü. CERN, bilimin ulusları bir araya getirerek daha iyi bir dünyaya katkıda bulunacağını göstermektedir.
Çıkmasını anlatıyor. Onun burada keşfedildiğini yani anlatıyor. Aslında piyonlar kozmik dünyada e, saptanmıştı ama burada çok daha hassas bir şekilde ölçüldüğünü anlatıyor. Bozulma dedi bildiğini hatırlarsanız. İngilizcesi decay. Yani günlük hayatta öyle bir şey görmüyoruz. Bunlar Mısır'da vardı, onları bilmiyoruz ama neyse, sonuçta iki bin beş yüz yıl önce atom diye bir fikir var. İnsanlar merak ediyorlar. Yani bu etraflarında gördükleri şey neyden oluşmuş? Kimisi diyor sudan oluşmuş, kimi havadan oluşmuş diyor falan. Böyle fikirler yürütüyorlar. Yani insanoğlu hep zaten meraklı, değil mi?
Bir de hocam buranın şimdi beyefendinin sorduğu şeye göre de İkinci Dünya Savaşı'nda Avrupa tamamen yerle bir olunca Amerika ile Rusya bilimde çok ilerledi.
Doğayı ve evreni anlamaya meraklı. Evet. Evet.
Kendi bireysel bütçeleri olmadığı için de Avrupa Birliği içerisinde burayı konsülü yarattılar. Yani her biri tek tek bir bilim merkezi kurmak yerine birbirleriyle gel.
Evet.
Çünkü Amerika ile Rusya zaten bilimde almış gitmiş.
Ama sadece bütçe meselesi değil. Asıl burada beyin gücü daha önemli.
Tabii.
Yani önemli bilim insanları Amerika'ya gitmiş, Rusya'ya gitmiş.
Hepsi Amerika'ya gittiler zaten.
Evet, tabii tartıya koyarak değil, başka yöntemlerle. Hani E eşittir aslında M C karenin doğru formülü E eşittir momentum artı M C kare. Yani momentum artı kütle. Enerjisini ve momentumunu ölçerseniz kütlesini de ölçmüş oluyorsunuz. Ee, ağır parçacıklara hadron dediler çünkü Yunanca'da hadron ağır demek. Hafif parçacıklara lepton dediler.
Siz de bir dönün.
Orijinal magnetlerden birisi. Bunun gibi bin sekiz yüz adet var. Ee, içinde de manyetik alan e, var. Yani böyle yedi Tesla, yedi Tesla'lık manyetik alan.
Var. Burada yedi yirmi dört shift tutuyoruz işte. Ee, vardiyalı olarak değişiyor. Ben de tuttum aynı şekilde C M S'te. Bir sorun olduğunda ya kendimiz müdahale edebiliyorsak edebiliyoruz, edemediğimiz durumlarda işin ekspertlerini arıyoruz. İşte ne zamansa saat hiç dinlemiyor.
Geliyorlar, bakıyorlar, müdahale ediyorlar. Aynı şekilde e-loglarımız var. Her şeyi işte saniye saniyesine e, durumları bildirmek gerekiyor. Çünkü bizden sonraki bir öncekinin ne yaptığını aynı bu şekilde takip edebilir. Yani sözler uçuyor biliyorsunuz ki her şey yazılı olarak, elektronik olarak burada kalıyor. Şu anda da kimse yok. Çalışma olmadığı için şurada biri var. Hayır. Böyle. Yani kontrol odası bizim için çok önemli. Bunu son zamanlarda yapmışlar ki çok güzel bir şey. Ee, basit bir şekilde bildiriyorlar. Sinyal olduğunu bildiriyorlar. Ne olduğunu bildirmiyorlar ama bir sinyal sesi alıyoruz. Ona göre neyin olduğunu bakıyoruz. Bilgisayardan kontrol ediyoruz. Yani pür dikkat bilgisayarı izlemenin yanında ayrı bir uyarma sistemi de var. Biraz stresli ve şey gelebilir ama. <laughs>